Bir tane daha var. Hard. Son.
Bu mu?
Aynen.
Yapıştır.
Bakalım.
Gemi.
Nereye gideceğiz?
Arkamıza.
Yani
Nasıl gideceğiz? Nereyeden ziyade. Nasıl daha büyük bir soru gibi burada. Şöyle mi? Yok.
buldum.
Nereden? Ben
Sunta var ya bak, en son çarptığın suntaya vur. Sağına doğru.
buna mı?
Yok yok yok. Solla dön. Yok yok. Tıras tıras.
Heh. Soluma döndüm. Evet.
Sağa dön.
Sağa döndüm.
Hafif sağına.
Hafif sağa.
Tamam, vur. Çok vurma ya.
<laughs>
Yani uzak değil çünkü.
E şuraya diyorsun. Vur. Vay anasını.
Heh,
İlginç. Çok ilginç.
evet. Girdim.
Gördüm.
Bu basit gibi şimdilik. Biraz böyle terikli.
Trik iyidir. Trik severiz. Evet. Yine geldik mi bu harekete?
Kötü insanlar bak bu hareketi kullanıyor.
Bence bu iyi bir insan.
Değil misin?
Hayır. Tabii ki değilim. Sadece öyle ummak istedim. Ama
Basitmiş oğlum. Sen açıyı yapamıyorsun.
ortalayabilsem gerçekten. Dur. Tamam. Ortalayacağım. Şöyle yapalım. Böyle. Böyle. Şöyle. <laughs> Bu map'in açısını ben niye yapamıyorum? Çünkü delik burada, ben buradayım. Ben map'in ortasında değilim ki anasını satayım. Neye göre ortalayacağım kendimi? Evet. Belki de ortalamam asla gerek olmamıştır.
Evet.
Yani o boruyu oraya koyan iyi bari yamuk yapmış.
Ah. Nasıl geçtin lan oradan?
Lan
Ha, delik varmış desene.
basitmiş ya. Sen de yani sürüne sürüne gel.
Dümdüz vuruyor. <laughs> Ee,
Baya yakındı ben.
ah lan. Çok yakındım. Başardım.
Nasıl?
Vurabildiğim kadar sağ vurdum. Açım yettiğince. Yok, o kadar vurmamışım demek ki. Senin açın o kadar yetiyorsa bilemedim ama. <laughs>
Şimdi çatı.
Ben bir tane patikaya oturmak isterim. Onu da beceremedim ben. Ne ki buradaki derdimiz? Oo, nasıl yani?
Bu çatı yamuk ya.
Çatı yamuk olabilir. Ama mevzu çatının yamukluğundan ziyade bu.
Anladım. Ne yani?
Sağdan gideceksin. Ama düşmeyecek şekilde. Ve birazcık daha hızlı sanki. Çok daha yavaş. Birazcık daha yavaş daha doğrusu. Aynen öylelimsi.
Sen bir de sekmedin mi yani?
Yok.
Hangi büyü?
Yani sektiysem de sekmemişim gibi hayal ettim. <laughs> Ha, o tarz bir şey gittim yani. Sektiysem de öyle sektim. Galiba. Pes ettin sanırım.
Evet.
Eyvah. Deliğin çirkinliğine bak.
Sen bizi ne yaptın?
Dokunmadım bile sana.
Nasıl ya? Yan yana gittik. Aynı hızda aynı şekilde nasıl gidebiliriz? Ya başardım.
Buldun sen de. Yani inşallah. Ne yapıyorsun?
Ya ben de buldum da ah çıldırdım orayı tutturana kadar çıldırdım.
Biraz hızlı gibisin.
O yüzden böyle sürekli geri geliyorum anasını satayım. O inceliği veremiyorum.
<chuckles>
Değilmiş zaten. Aa. Neyse.
Ben, bence solda.
Önceki map'te sen, önceki map'te sen, bu map'te ben. Tam olarak 22'ye 4, 22'ye 4.
Evet.
Ödeştik.
Girdim.
Tüh.
Aynen aynen aynen.
Geldim. Çok çok da heveslenme.
Hayır ya.
Şey mi?
İleridekinin ortası.
Evet. Bu Amerikalıların böyle bir oyunu vardı.
İçiyorlar mı?
Ha. Attıkları topu içiyorlar mıydı? Öyle bir şeydi. Top attıkları bardağı.
Beer pong.
Bir bonk aynen.
Allah kahretsin be. Bu zor değil mi ya? Ha, Mapper.
Yok be. Yani
İnanılmaz küçük yapmış yani buraları.
hızı ayarlayabilsek, hızı ayarlayabilsek tek yapmamız <laughs> gereken dümdüz vurmak. Heh?
Buna girdim.
Yok.
Bir de buna girsem. Olmaz. Lanet olsun.
O ne? Aa, deliğin içinden sektim. Aa, yine deliğin içinden çıktım.
Hı.
Ah, aynı şekilde.
Jort diye girdim. Ben de girdim.
Ama üçüncü girişim işte o üzüyor beni.
<chuckles>
Ha, diyorsun. Bu arkadaş çok seviyor böyle uç geriye doğru zıplaları.
Evet. Ters o bir şey.
Açıyı güzel tutturmak lazım. Yoksa patlıyor. Çok da zor değilmiş. Sen de gittin oraya girdin.
Bence de. <chuckles>
Tüh. Bu zormuş.
Bu normal değil bu. Böyle bir şey. Bu nasıl hole in one ya?
Çok da zor değilmiş. Yani şu ikisinden birine gireceğim ben birazdan. İnanıyorum.
Ben yakın bile değilim mesela.
Ben iki kere falan çok yakın kaldım da tekrar gidemiyorum. Ah. Tüh. Yok. Olmuyor. Yapamıyorum. Aa, gittim dışarı uçtum. Yine.
<chuckles> Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Seni seçtiler.
Ben senin gülüşünü bir oyun karakterine benzetiyorum ama.
Ne hangisini?
O oyun karakterinin bir ismi yok.
Allah Allah.
O sadece o sahneyle bilinen ve başka hiçbir sahnede olmayan da bir karakter aynı zamanda.
Allah Allah.
Sana onu dinleteceğim. Videonun burasına bir yere de koyacağım. Ne yaptım lan ben?
Oha.
Ha, gidip bir de orasına mı denk geleceğiz o? Bir de öyle yani.
Ben cama girdim. Camda oturdum izliyorum lan.
Ben de ok işaretini hiç takip etmeden direkt kutunun üstünden zıpladım aşağı.
Koca böyle.
Yok. Ok işaretinin de üstünden. Aa, o tarz bir şey.
İlginç bir karar.
Aha. Seninki daha ilginç bir karar.
Yuh yani bu arada.
<laughs> Oraya eğim koymamış birader.
Seninki çok zor oğlum. Sen yalan söylüyorsun.
Onun birazcık daha yavaşını yapsan kutunun üstünde sekip düşüyorsun aşağıya zaten. Hah, yaptım. O ne? Nerede o? Öh.
İleride. Çok ileride.
Gerçekten öh.
Ha öh yani.
<clears throat> Hmm.
O nerede?
Ben bu deliğe giriyorum ve dua ediyorum.
O deliğe girince dua etmek de bitmiyor her şey. Hoş geldin. Nerede bu? Diye böyle bu? Nasıl içeri gireceğiz de diğer camdan çıkmadan deliğe gireceğiz?
Ben diğer camdan çıkmamayı yapıyorum da olay o değil ki.
Yani benim olayım o şu an. İnanır mısın? Şu an benim olayım o. Hah. Tamam artık benim de olayım o değil.
Bana çarptın ya.
Ha, sana çarptım diye mi oldu yani o?
Evet.
Of. Ben de kendim başardım sanmıştım.
Ulan bu çok zor.
Evet. Öyle bir hız yapacaksın ki. Hadi. Hadi. Tüh.
Bitti. Ben maxlasana bir içeri.
Hazır havada duruyorken bir başka yere bir deneyeyim dedim. Birkaç seferdir içeri maxlıyorum zaten. Ya içeriye maxlayabildiğim kadar maxlıyorum yani. Heh.
Bunu daha da hızlısını atabilirsin. DPI'yi yüksek. <chuckles>
Haklısın ama o zaman camdan giremem.
Evet.
Öyle bir sıkıntı başlıyor orada da. Hani zaten hani mesela bu hızlı attığım zaman birazcık daha düşüğüyle girebilirim ama neyse. Hem nasıl oldu bu?
Ne attın?
Hmm.
Lan çekil buradan.
Lan gıdı lan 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 gıdı lan lan.
Sana çarpıyorum ben hep.
Ah lan başarıyordum. Başardım mı? Yok. Lan yine gittim üstünden sektim.
Hı? Oldu bu sefer galiba. Evet.
Hop.
Yavaş vuracağım bu arada. Yavaş vur, yavaş vur.
Nasıl ya?
Bildiğin yavaş vur, o seni ittiriyor. Ben bu map'i sevdim ama altılık bir seviş.
3.
Yani çok da bir seviş değil. O yüzden ne oldu ortalamamız? 4.5 mu?
Evet.
4.5. 4.5'da uğurluyoruz.